Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Siirlerle Yukselen Imanin Sesi 23. şiir Kalem ile Cihad Etmek. Kaleminle cihad etsen her zaman hakkı kolla. Müminleri kaleminle teşvik etsen bu yola. Kuşan sen kaleminle, o senin zırh ve kalkanındır, onunla çık yola. Gece zahid, gündüz mücahid ol, başını koy bu hak yola. Kalemdir savaşları kızıştıran, kalemdir müminleri coşturan, kalemdir cepheden cepheye koşturan, kalemdir düşmanı şaşırtan. Alimin kaleminin mürekkebi şehidin kanıyla tartılır. Hakkın huzurunda onun dereceleri arttırılır. O kalem ile cennet satın alınır. O kalem ile dost ile düşman birbirinden ayrılır. Kalem tutan ellere sesleniyorum, ne olur dinle. Kalemini hep hakka kullan, hak yola kullan. Mizana gelir seninle. Yazdıklarını not eden melekler her zaman seninle. Hak üzere yazar isen Allah hep olur seninle. Kalemin ile yağcılık yapma. Bile bile kendi kuyunu kazma. Gördüğün madde ile bir anda azma. Allah'ın hatırından başka kimsenin hatırını tutma. Kalem hakkı haykıran bir sestir. Kalem müminler için geniş bir nefestir. Kalem bir inkılaptır, bir derstir. Ne olursun yalvarıyorum, kalemi hep sevindir. Kalem dünyaya bir ilandır, bir fermandır. Kalem hasta olan kalplere bir dermandır. Maharet kalemde değil, onu yazdırandadır. Onun kadrini üstün tut, her an yanında hazır olandır. Allah için kalemi tut sen eline. Kalemini zırh gibi kuşan sen beline. Kalemin ile katıl hakkın seline. Onun için, onun hiç görünmez muhafızları hep seninle. Bismillah deyip kaleminle atıl ortaya. Kalemin ile İslam'ın adını duyur dünyaya. Allah aşkına kalemini satma birkaç kuruş paraya. Sen kaleminle ortaya çık ki dinsizler inmesin sahaya.